Herkese selamlar. Bugün ahşaptan yakma yaparak yazı yazma çalışması yapmaya çalışacağız. Bu ilk yapmış olduğum çalışmam Muhammed Aleyhisselam yazıyor. Peygamber Efendimizin ismini yazdık. Sekizgen bir şekilde işte şu kadar kalınlığında şöyle güzel tek parça bir ağacımızı bu şekilde zımparalanık, yani planyadan geçirilmiş haliyle bir çalışma yaptık. Şimdi ise Allah Celle Celaluhu yazmayı düşünüyorum. Bunun için de hemen boş bir tahtamızı şu şekilde gördüğünüz gibi ölçülerini de söylemek istersen bakın ölçülerini de size göstereyim. Yaklaşık olarak 30, yani her tarafından 30'ar santim bir çapa sahip. Bakın yüzeyi kaygan çünkü zımparalanmış, planyadan geçirilmiş. Şimdi Allah Celle Celaluhu yazısını ben bu çalışmama uygulayacağım. Bunun için size göstermek istediğim birkaç incelik var. Baskı kağıdı kullanabilirdim ama kullanmadım. Bakın çocukluğumuzda da yaptığımız gibi o hani metal paraları kazımak için yapardık. Arkasını bu şekilde kurşun kalemle karaladım ve sonra üzerinden şu şekilde baskıyla geçtiğimde kalemin, bakın şuradan kurşun kaleme tekrar geçtiğimde zaten baskısı çıkıyor. Aynı şekilde bunda da aynı şeyi yapacağım. Şuradaki yazılı kısımların bakın şurada izlerinin hepsini bu şekilde kurşun kalemle karalıyoruz. Şu şekilde bakın yazılı olan kısımlarını kalemle kazıya kazıya gidiyoruz. Tabii şurada yaparsak daha güzel olacak. Bakın bu şekilde şuradaki şeklin gelen kısmını kazıyorum. Her tarafını bu şekilde yaptıktan sonra tekrar çalışmamızı göstereceğim. Evet, bu şekilde arkasını kurşun kalemle çizdim, karaladım. Yani şu yazılı kısımların tamamıyla arka tarafında şu anda karalama oldu. Şu şekilde baskı yapacağımız yerin üzerine koyuyoruz. Tabii bunu yaparken ortalamalı bir şekilde yapmamız gerekiyor. Yani yazıyı yaklaşık olarak ortalamamız lazım. Bunun için ne yapıyoruz? Şuradan ölçtüm. 7 santim. Şu şekilde ölçtüm. 7'den fazla. Biraz böyle kaydırdım.
Şuradan ölçtüm. 5'e düşmüş. Şöyle şuradan ölçtüm. 6. Buradan ölçüyorum. Yine 7. Buradan da ölçüyorum. Yine 7. 7. Evet. Şu anda yaklaşık olarak da ortalamış oldum. Evet, ortalamasını da bu şekilde yapıyoruz. Şimdi ortaladıktan sonra kalemle üzerinden çizmeye başlayacağız. Evet, şu şekilde kenarlarından da kıvırdım kaymasın diye. Şimdi ne yapıyorum? Bütün burada gördüğümüz yazıların üstünden sırayla geçiyorum. Örneğin bakın şuradan başladım. Şu şekilde çok bastırmak da gerekmiyor ama belli bir aralıkta bastırarak çiziyorum. Burada dikkat etmemiz gereken her yerinden kalemle çizmemiz gerekiyor ki altındaki baskımız düzgün çıksın. Eğer bir yerini unutursak alttaki işaret harf tam çıkmamış olacak. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Ben bitirdiğim zaman size göstereceğim. Evet. Sadece şurası kaldı. Şimdi orayı da çiziyoruz. Bakın. Evet, şu anda çizdim. Ve bakıyorum unuttuğum yer var mı diye. Yok. Şimdi ne yapıyorum? Baskımı kaldırdım. Bakın. Şu anda yazıyı fark edebiliyorsunuz. İşte elif, lamlar, E, Celle Celaluhu yazısı, işte şedde, üstünler, ötreler. Şu anda ne yapıyoruz? Artık yazımızı yazmaya başlıyoruz. Evet. Daha önceki videolarımda yapmış olduğum ahşap yakma havyası aletiyle bir çalışmaya devam ediyoruz. Şimdi makinemizi açıyoruz.
Isınması için ayarlıyoruz. Bakın. Evet. Gördünüz mü? Şu anda ucu ısındı. Bunu yaparken <clears throat> dikkat etmemiz gereken şey şu. Çok fazla bastırmamak ya da çok az bastırmamak. Yani orta bir şekilde bastırıyoruz. Ben şöyle bir tarafından başlayıp diğer tarafa kadar götürüp yapmayı düşünüyorum. Bakın şimdi başlıyorum. Evet, bakın gördüğünüz gibi Hemze harfini yapmış olduk. Şimdi Elif'e başlıyorum. Yanmasının sebebi ağacımızda biraz çıra özelliği, yani yağ özelliği olduğu için bazen yanıyor. Başka bir sebebi yok. Biraz da derecemiz güçlü. Ama ben biraz fazla yaksın diye çoğalttım. Evet, bakın şu anda Elif harfini de tamamlamış olduk. Bu şekilde yavaş yavaş yapmaya devam ediyoruz. İşte şimdi Lam harfine geçtim.
Sadece bu dönüşlü yerleri döndürmesi biraz zor oluyor. İşte oralara dikkat etmek gerekiyor. Ama şunu söyleyeyim, eğer ki ağacınız güzel bir ağaçsa, yani kokulu bir ağaçsa bu işi yapmak biraz da kokulu oluyor. Şu anda ben çıra kokusu alıyorum. Ama sedirden falan yapsanız çok daha güzel kokular olur. Atölyeniz güzel güzel kokar. Şöyle söyleyeyim, ortaya bir eser çıkarmak her zaman insana bir zevk veriyor, bir mutluluk veriyor. Çünkü bu bir üretim meydana getirdiği için insanın ortaya bir şey çıkarması, bir şey yapması insanı mutlu ediyor. Bakın şu anda güzel bir çalışma yaptığımı düşünüyorum. Bu bize bir mutluluk veriyor. Boş zamanlarımı bu şekilde değerlendirdiğim zaman da yararlı bir iş yaptığımı düşünüyorum. Tabii ki şunu da söylemeliyim. Eğer ki bunu yaparken gözünüze doğru gelirse de birazcık gözünüzü acıtıyor. Ne yapmanız lazım? Biraz gözünüzü uzak tutmanız lazım ya da koruyucu gözlük var. Onu kullanmanız lazım ama şu anda ben gözlük kullanmıyorum tabii ki.
Bazen de ağacın bakın şurada damarları gözüküyor. O damarlardan bu şekilde çapraz geçerken zor oluyor. Çünkü ağacın orası biraz daha sert bir yapıya sahip. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Oralardan çift sefer geçiş yapmanız gerekiyor. O sert taraflara biraz daha fazla basabiliyoruz. Tabii ki oradan geçerken kaydırmamak da gerekiyor. Sert yere değil, hemen yumuşak zemine doğru havyanın ucu kayabiliyor. Bu da yanlış yazmamıza ya da kötü yazmamıza sebep olabilir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, bakın şu anda sadece Allah yazısını yazabildik. Yaklaşık olarak bir 10 dakikadan fazla sürüyor. Şimdi harekeleri ve Celle Celaluhu kısmı kaldı. Ama ben bunun hepsini size göstermeye çalışırsam çok uzun süreceği için şimdi burada kamerama kayda son veriyorum. Tamamladığım zaman tekrar size göstereceğim. Evet, bakın şu anda yazımı tamamlamış oldum. Bu kadar bir yazı yaklaşık olarak yarım saatten fazla sürüyor. Ya da biraz daha hızlı yapsak yarım saate inebilir ama tabii ki özenli yapmak gerektiği için yarım saatten fazla sürdü. İşte gördüğünüz gibi Allah Celle Celaluhu yazdık. Bakın şu şekilde Şimdi ise çerçevesini yapmamız gerekiyor. Bakın şuraya yaptığım çerçeve gibi aynısından buraya da bir çerçeve yaptığım zaman çalışmam tamamlanmış olacak. Bunun için de hemen çizimi yapayım. Bakın şimdi şuraları çizdim. Her tarafından geometrik bir şekil olarak. Şimdi ise buraları da havyamızla yakıyoruz. İşte ondan sonra şeklimiz ve de çalışmamız tamamlanmış oluyor. Evet, bakın kenarlarını çizdim. Şimdi ise şu son kenarlarını çizme zamanı geldi. Bakın onu da hemen çiziyoruz. Evet, 8 tarafında tamamladığım zaman size göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi çalışmamız tamamlandı. Allah Celle Celaluhu ve Muhammed Aleyhisselam yazısı ağaç tabakaya kazınmış oldu.